İlk kemanımı üniversite sınavlarına hazırlanırken mezuniyete kaldığım sene enstrüman çalmaya başlama hikayem piyano ile oldu. Böyle bir şeye başlamalıyız gibi plan yaptık. Bu seneyle beraber de yaklaşık yedi yıldır da aktif olarak çalıyorum. Benim her zaman müziğe olan bir ilgim vardı çocukluktan beri. Arkadaşlarımla beraber sürekli içinde müzik olan faaliyetlerde bulundum. Müzik üretmeye çalışıyorduk. O zamanlar ben hiçbir enstrüman çalmıyordum tabii. Enstrüman çalmaya başlama hikayem piyano ile oldu. İlk bir sene kadar piyano çalmaya başladım. Piyanodan sonra ben keman enstrümanına geçtim. Direkt müziğe olan bir sevgi benimki. Keman çalmak diğer enstrümanlara göre bir, biraz daha zor bir e, enstrüman branşı. Nedeni de perdesiz bir enstrüman olması. Çok dikkat gerektiren bir alan. Kemanın hatta e, bilinen bazı özellikleri vardır. Mesela Alzheimer'a iyi gelir. Alzheimer hastalığının önüne geçer. Ve sürekli dikkat istediği için dikkat dağınıklığının da önüne geçer. Sosyal hayatınızda da olsun, iş hayatınızda da olsun birbirini sürekli etkileyen şeyler, sizi sürekli geliştiren şeyler bu nedenle. Yeni başlayan kişilere tavsiyem önce bu işin uzun süreçli bir iş olduğunu anlamaları ve sabırlı olmaları ve çok çalışmaları gerekiyor. Belki aynı şarkıyı defalarca çalacağını bilmeleri gerekiyor. O yüzden bu işin aslında iki ana temel kuralı sabır ve hırs.